Arkadaşlar sağ. Bugün size bir sürprizim var. Birincisi uyanmayı başardım. İkincisi burası benim yurt odam. Bugün vlog çekeceğiz. Umarım bugün Teknofest'e varabiliriz.
Seninle ilk defa yanıyorum aşkınla.
Şimdi muhteşem Yeditepe yurdunu görüyorsunuz. Burası şurası benim odam. Hadi gidelim. Gördüğünüz üzere renkli ağacımız, diğer renkli ağaçlarımız, kuşlar, hayvan sesleri, daha İstanbul'un tamamında doğsa da Kayışdağı'nda doğamamış olan güneş ve her yerde olan normal işte 0 derece hava, Kayışdağı'nda olan eksi 20 derece hava. Fakat bizim bunu aldırma şeklimiz falan. Burası gördüğünüz rektörlük binasının sol kolu. Köpeklerimiz var. Üst kapımız var. Gördüğünüz kocaman bir yokuşumuz var. Yeditepe. Neyse burası meydan. Abarttığıma göre devam edebiliriz. Evet arkadaşlar. Senin ne işin var lan burada?
Ha?
Ben seni çağırmadım.
IQ seviyem çok düşük. Zaten 81'in üstüne çıkmıyordu, şu an 72 falan.
Klasik. Klasik.
İşaret diliyle anlaşan maymunlar 82 bu arada.
Artı eksi şempanze. <laughs> Sağ. Geri geldik.
As. İhi.
Çalınmış bir kulenin... Ya zoom yapamıyorum neyse. İleride şurada TCG Anadolu'yu görüyorsunuz.
Uçak gemisi var. Uçak gemisi değil, SİHA gemisi. Bu tabi dünya tarihinde bir ilk arkadaşlar. Geminin yanına mı gidiyoruz hocam?
Şimdi geminin yakınına gitmeye çalışacağız. İleride köprümüz var.
Tuğra'da kuracağız arkadaşlar.
Üsküdar'dayız. Turan'ı da kuracağız.
Amerika'dan iyiyiz şakası.
Amerika, evet. Aa!
İki tane.
Uçak pisti. Neyse tamam. <laughs> Koşu var arkadaşlar. Maraton koşusu.
Hadi siz de siz. Ne diyorduk?
Evet. Yani bilmiyorum bir şeylerde artık. Böyle maraton yürüyüşüne dönmüş birazcık ama TCG Anadolu'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Ben kendim yoruldum. Koşuyor. <laughs> Koşuyor. Evet.
Arkadaşlar hiç inmememiz gerekirken Bakırköy istasyonunda indik.
İnmemi söyledi. Benim suçum yok. İn dedi.
İn dedim.
Ben indim.
Neden dedim bilmiyorum.
Bakırköy'de daha dedim Bakırköy.
Sanki öyle inmem gerekiyormuş gibi hissettim.
Bir de bugün 3 kere.
Arkadaşlar trenden kovulduk.
Neymiş efendim? Zenciyim.
Yok, Ataköy trenine binmişiz. Ataköy son istasyonmuş. Yani bir durak daha sür Yeşilyurt'a.
Hı.
Ne oluyor yani kardeşim?
Ama süremezmişsin.
Anlamıyorum ki ya.
Biz şimdi bir durağımız mı kaldı?
Saçmalık ya.
Gerçekten bir durak için mi?
Gerçekten bir durak için bekliyoruz.
Allah belanı.
Arkadaşlar Hani şu gördüğünüz kısım sıranın sadece %1'i falan.
Ya kaç metre? 150 metre var mıydı? 150 metre vardı.
3 saat biz buradayız.
Çok kötü.
Vesselam. Ama iyi tarafından bakın. Hani şu an arkamıza birileri geldi ve bu yüzden sıranın en sonunda değiliz.
Hı hı. Sonra tepeye doğru gidecek. Yani abi bak şöyle şu şey direkt var ya bak.
Hala en sondan biraz ilerideyiz.
Duraklar var ya.
Şu camiyi görüyor musunuz arkadaşlar?
Orası başlangıç.
Orası girişe yakın bir yer. Giriş değil, yakın bir yer. Arkadaşlar günaydın. Otobüse binmiştik normalde. Alt taraftan Teknofest'in üst tarafına, yani Teknofest'in asıl girişine götüren otobüse binmiştik. Sonra öyle korkunç bir trafik var ki şurada gördüğünüz akıyor şu an ama biz varken akmıyordu. En son otobüste arkadan bir dayı ulan Ayçok abi inelim cart curt diye bağırdı. Ondan sonra iyi ki bağırdı. İndik, sonra yürürken öldük çünkü sabahtan beri dolaşıyoruz, siz de gördünüz. O yüzden ha?
Yorgun.
Yorgunuz. Erik getirmiştik, erik yiyoruz. Su döktük. Bu sayede soğuk kayıp balık Nemo'daki balıklara benziyor ama olsun. <laughs> Olsun, şuraya fotoğrafını koyarım.
Çok reziliz değil mi abi?
<laughs> Çok ayıp.
Şu an arabalar geçiyoruz, biz eğitmiyoruz.
Ha. 3'te saat 3'te güzel bir uçak gösterisi var.
Ona yetişmeye
Ona yetişmek istiyoruz.
namazı da kılacağız zaten.
Hani inşallah yani. Namazı kılarız oğlum, her yer cami yani şu an benim için.
Şu an yol kenarındaki ne deniyor buraya? Şarampolde oturduğumuz için.
Evet. Bakın şu geçen var ya. Heh, şu bin. Biz onu alacaktık işte. Telefonumun şarjı olmadığı için alamadık. Şu an bir yandan telefonu şarj ediyorum. Bir yandan da vlog çekiyorum. Olsun yine de kardeşlik, birlik, güzellik, şöyle çiçek falan.
Hayat güzel. Çirkin. Bu ne oğlum?
Hani bak inanamayacaksınız.
Bu ne?
Yürüdüğümüz yolun, bindiğimiz martıların,
Martı'ya 250 lira harcadık bugün.
bindiğimiz binbinlerin haddi hesabı yok. Bu kadar insan geri dönerken biz bağırmam be.
250 lira gitti. Ve sadece 3 kilometre yol aldık biz Martı'yla.
Neyse. Biz daha yeni gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Çok zor.
Varacağız oğlum. <laughs> Varmadan dönmek yok.
Her şey çok zor gerçekten.
Ölmek var, dönmek var. Otobüs geliyor.
Gel. Çok zor. Ama bir şekilde başaracağız.
Bak şimdi bunun sebebi de şu: Teknofest'in yanına motor ve otomobil bisiklet fuarı koymuş.
Evet. Şu tarafta fuar var ve o fuarda motosiklet fuarı. Bu motosiklet fuarına bir sürü gelen var tabii ki haliyle.
Bak sen.
Az önce çimlerde çektiğimiz videodan sonra biz bayağı bir işkence çektik açıkçası.
Çünkü İstanbul'dayız, Uşak'ta değiliz. Martı hayat kurtarıyor arkadaşlar. Martı için aylık bütçe ayırın Martı için.
Ama Martı hayat kurtarıyor. Martı ve işte şu tarz binbinleri üreten kişilere gerçekten artık saygım arttı.
Direksiyonu bozuk Martı'ya 2 kişi bindik ve trafikte gittik.
Evet, direksiyonu bozuk. Oturmalı Martı'ya iki kişi bindik. Öyle bir olay da yaşadık.
Oluyor yani. Sen de azıcık kameradan gözüksün.
Yap. Ha? Çok gerginim oğlum ben. Çok sinirliyim artık.
Öyle arkadaşlar. Ama andımız var. Varacağız.
Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar, yine ben. Bu
Gideceğiz bir şekilde.
Cami de var oğlum, namaz da.
Bir şekilde orada olacağız. Hani bizi buradan ayıramayacaklar gerçekten.
Halime bakar mısın? 2 saatlik uykuyla kaç? Derin altından 3 kere geçtim. Uşak'tan Adana buraya geldim. Adana'ya, İstanbul'a geldim. Kaç Marmaray bozuldu. Marmaray bozulmadı. Marmaray hattan çıktı. Kapattılar orada Marmaray'ı.
Hattan çık Ataköy'e gelmiş Marmaray haliyle depoya kaldırdı arkadaşlar. Enteresan bir olay yok. Muhammed için garip bir olay. Aa, pamuk şeker. Pamuk şeker mi alsak Muhammed?
Gel. Yürü.
Öyle. Şu görevli otobüsleri görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bundan indik.
Bunların Allah belasını versin.
İşte tam olarak bundan indik. Adam garip bir şekilde otobüsün içerisi zaten tıklım tıklım, aramızda bir mikron
Nefret ediyorum. Bu arada ben ücretsiz bindim. Benim telefon çalışmadı.
bile boşluk yokken sıcak klima açtı. Neden bilmiyorum. Sonra kapattırdık ve soğuk klima açmadı hiçbir şekilde.
Ve hava 17 derece. Ve cayır cayır oldu.
Açtırdık ama açmadı yani.
Ondan sonra arkadan bir tane adam gibi adam bağırdı.
Dedi ki o çok abi.
Oğlum kapı.
Haydi bu hikayeyi anlattık.
Oğlum bu kapıyı aç diye bağırdı, tamam mı?
Evet.
Açtıktan sonra herkes cayır cayır indi.
Evet.
Ve biz çimenler oturup soğuk suda erik yedik geçen sahnede gördüğünüz gibi.
Evet. Geçen sahne.
Ve şu an yürüyoruz.
<gasps> Teknofest. Tekno. Burası cami arkadaşlar.
Abi hayatımın en saçma olayı ya. Vallahi.
Şadırvan'da sıra var arkadaşlar. Hani
Altı, onlar onlu şadırvan. Simit. Ne olsun?
ödül yemeği yiyoruz.
Hava çok sıcak.
Çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Ama gelin yani, bir şey fark etmeyecek. Hani 1 milyon eşittir 1 milyon artı 1. Hani çok az.
Gelmeyin. Bizim seninle tüm gezmelerimiz böyle abi.
Siz biliyorsunuz.
En son geldiğimizde de nerede yürümüştük? Funbox'a giderken yürümüştük. O benim enayiliğim. Onun başka gidiş yolu yoktu. Aynen benim. Ayran iyiymiş.
Hadi yola çıkalım.
Evet arkadaşlar iyiyiz.
Arkadaşlar büyük bir şeyler var.
Ama göremiyoruz. Çok yakından geçiyor ama duyamıyoruz.
Sadece sesi var. Canlıyız. Enerjiyiz.
Abi alana girmek üzereyiz ama alana girdik mi bitmiştir iş.
Sıkıntı yok. Neye gir? Neyse. <laughs>
İçine girdik mi bitmiştir iş.
Aa bak metro burada.
Ne metrosu oğlum? Ha metro.
M1A ya da M1B.
Abi bunun dönüş aracımızı gördün mü? Dönüş aracımızı. Dönüş aracımızı.
Dönüş aracımız burada arkadaşlar, bakın.
İki kişilik, hatta 4-5 falan biner buna. Çünkü bozuğu direksiyon olan, direksiyonu bozuk olan bir martı, oturaklı martıya iki kişi binmiş insanlar olarak gerçekten herhangi bir binbine 10 kişi binebiliriz arkadaşlar.
Artık
Böyle yeteneklerimiz vardır.
farklı bir seviyedeyiz oğlum artık.
Çok başkası.
Masters.
Mesela Bakırköy Kaymakamlığı diyor. Hala Bakırköy'deyiz. Çok enteresan değil mi? O kadar yol alıyoruz falan, dönüyoruz, geliyoruz falan. Ama Bakırköy'deyiz bak.
Uşağın 4 kez turlamıştım uşağı. Tamam artık kodumuzu çıkarıyoruz.
Kodu neyse tamam, <laughs> hadi kodunu çıkar. Başardık. Bu son zorluğumuz.
Kalabalık.
Bitiyor.
Bitiyor.
Galiba. Yani. Muhtemelen. Tıpkı mahşerden bir gün gibiydi.
Cayır cayır lan burası.
Cayır cayır. Güneş yaklaştırılmış.
Harbi terimde boğuluyormuş gibi hissediyorum.
Hangi sureydi hatırlıyor musun? Tabii siz de inanamıyorsunuz ama. Dur. İçerideyiz lan.
Başardık oğlum. Uçak geçiyor, uçak geçiyor.
Arkadaşlar.
Al uçağı, uçağı, al uçağı, al uçağı.
İçerideyiz. Buradan tüm milliyetçilere ve milletini seven herkese gelsin. Teknofest.
Tamam.
Brutalle. 3, 2, 1. Teknofest. Tamam devam. Arkadaşlar tam olarak gelememişiz. Hiçbir şey demeyeceğim, sadece bu videoyu izleyin. İçerideyiz.
Etkinlik arkadaş.
Sıkıntı yok. Uçan insanlar var. Muhammed var, Keko var. Her şey var. Güzel yani, sıkıntı yok. Güzel olacak. Güzel olacak. Hadi bakalım. Çok güzel oldu lan.
Sende var mı? Bana atsana onu.
Efsane oldu. Arkadaşlar mükemmel. Siz bu uçağın pilotu musunuz abi?
Ben uçuş ekibiyim.
Ha.
Kargonun bütün sorumluluğu bende.
Evet, çok güzel. Bizim YouTube kanalımız var da video çekiyoruz. O şekilde.
Canlı yayın.
Tamam. Harika bir şey arkadaşlar. Altay tankımız arkadaşlar. Anlı şanlı Altay tankımız burada.
Abi.
Havada uçan SİHA var bu arada. Şu gördüğünüz şey bir SİHA. Evet. Yani silahlı insansız hava aracı.
Hamza. Dönüyorlar ve geliyorlar.
Dönecekler, bir gösteri daha yapacaklar muhtemelen.
Oğlum dip dip yükseliyor lan.
Aga çok tam dışı bir şey ya.
Sağdakine bak. Sağdaki.
Etkinlikler var. Gerçekten çok çok başarılı pilotlar. Aferin arkadaşlar. Güzel çalışmışsınız. Buradan pilotlara seslenelim.
Yaşlandım.
Bayraktar'ın bombası arkadaşlar. Burada yine güzel bir kalabalık var. Burada bu SİHA'nın modeli mi?
Evet. Ama daha farklı şey ya o.
Şurada modlar falan var. Onları göster. Şurada kamera sistemini görebilirsiniz.
Baykar teknoloji.
Göremezsiniz. Tamam, gördünüz azıcık. Burası Baykar'ın standı arkadaşlar.
Abi bunun kamerasından kendini görebiliyorsunuz.
Böyle. Evet.
Bu da bizim
Ehe.
hiçbir fikrimiz yok mesela bunun.
Evet, ne olduğu bilmiyoruz ama güzel. Askeri şeyler var. Yine güzel. Ne olduğunu bilmiyoruz hala. Önce arkadaşlar şu havada uçan az önce gösterdiğim TB3'ü görmedik. TB2'yi gördük. TB2'yi gösterdik.
Bunu içeride gösterdik.
Kızıl Elma'yı göreceğiz.
O çantaların üstündeydi.
İçeride VTOL var. Çantaların üstünde mini vardı.
Bu TB2'nin yanındaki saçma garip hareket.
Bu da Cezeri. Bu prototip ama bu sanırım daha üretilmedi değil mi? Böyle bir durum. Şimdi devam ediyoruz.
Şundan
Arkadaşlar voley. Şunun yanına çok güzel değil mi? Çok tatlı. Kızıl Elma! Peki Muhammed Bey bu konu hakkında ne düşünüyor acaba?
ya tarafsız.
<laughs> Kararsız, kararsız seçmen.
Tarafsız dedim ben yani.
<laughs>
Böyle bir şey çok gurur verici yani.
Müthiş, harika bir şey gerçekten.
İnsansız uçan teknoloji.
Böyle şeyler takdir edilmeli. Zaten Türkiye'nin özellikle sağlık sektörü ve askeri sektörde iyi olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Keşke ekonomik anlamda da çok iyi olsak.
Gel sağ tarafa yürüyelim abi. Solo Türkiye havada görürüz.
Yapacak bir şey var ama yapmıyoruz.
Bunlar üstten geçiyor direkt zaten.
Geliyor Solo Türk son kez. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Gerçekten çok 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 aşırı yorulduk. Çıkıyoruz.
Ölüyoruz yani.
Burada yemek yerleri var, kahve yerleri var. Şurada köfteciler var görüyorsunuz. Kalabalık aynı şekilde ama bir tık böyle rahat. Alan geniş olduğu için, burası bir havalimanı olduğu için alan geniş ve bu yüzden rahat ver bana. Bu yüzden rahat. Genel olarak güzel. Biz açıkçası çok memnun kaldık.
Ama bizden max bu kadar ya.
Biz bayağı memnun kaldık. Hani böyle makine, teknoloji yok, savaş, cart curt böyle şeyler seven insanlarsanız mutlaka gelin görün derim. Hani gelişimiz biraz zor oldu ama bizim aptallığımız da birazcık şöyle. Buranın bir üst kapısı var, bir de aşağı kapısı var. Aşağıda kapı yok gerçi de. Aşağı tarafa Marmaray geliyor. Eğer Marmaray'la gelirseniz oradan otobüsle üst kapıya çıkmanız gerekiyor. O da çok zor. Biz onu yaptık maalesef. Aklımıza gelmedi yani. Bilmiyorum. Başka bir olaylar oldu. Aklımıza gelmedi. Eğer metro ile gelirseniz bu kadar zorlanmazsınız ya da şahsi araçla geleceksiniz. Bu sırada helikopter şovları devam ediyor. Böyle yaparsanız rahat bir şekilde de ulaşabilirsiniz. İzdiham oldu ama o kadar da zorlu değildi. Bizim gelişimiz asıl zorlu olduğu için öyle oldu. Öncesinde de çok gezmiştik tabii ki. Öyle. Kafa kafaya çarpışacaklar herhalde. Öyle bir şey yapacaklar. Ne yapıyorsunuz oğlum? Şaka mı lan?
Metro geldi arkadaşlar. İnsanlar yuhluyorlar ya da alkışlıyorlar.
Oha!
Dop dolu bir metro var. Sıkıntılı. Çok sıkıntılı bir durum. Metro tıklım tıklım. Yani kalabalık var fakat kalabalık tahliyesi çok korkunç.
Neden binen olacak şimdi?
Kapatıyorum. Arkadaşlar bilin bakalım nereye geldik. Bir dakika şöyle göstereyim. Taksim. Taksim'deyiz.
Yaşamak ne kadar keyifli.
Gerçekten İstanbul'un altını üstüne getiriyoruz. Bir günlüğüne İstanbul'a gelmiş. Bu tam gün batımında. Tabii ki güzel bir hayat oğlum.
Mutluyuz, mutluyuz tabii.
Çok mutluyuz. Kesinlikle yorgun değiliz ve kesinlikle 1000 saat tıklım tıklım bir metroda milletin sağına soluna değerek yol almadık. Çok acı vericiydi ama nihayetinde vardık ve başardık. Yani evet, Taksim'e gelmek ana amacımız değil. Hala yolumuz var. Yani nereye gidiyorduk? Belgrad, hayır tamam Belgrad Ormanı, Beşiktaş'a gidiyoruz.
Belgrad Ormanı'na gitmeyek be.
<laughs> Beşiktaş'ta House of B'ye gidip hamburger yiyeceğiz arkadaşlar. Çünkü her insanın asıl amacı Beşiktaş'a gidip House of B'de hamburger yemektir. Bu değişmez bir asıl amaçtır yani. Arkadaşlarsa yolculuğun
Merhaba arkadaşlar.
sonuna geliyoruz.
Arka
Yorgunluktan artık yürüyen merdivende oturuyordum da bu kamera niye böyle çekiyor? Kafayı yiyeceğim ya. Neyse. Arkadaşlarsa bu videoyu gece saat 4'te videonu çekiyorum. Tam olarak bu kısımda, şurada gördüğünüz kısımda ses geliyor. Çünkü benim şarjım bitti orada ve videonun kapanışını çekemedik. Odaya geldiğimde de o kadar yorgundum ki direkt uyudum. Burası benim odam bu arada. Neyse. Başta da göstermiştim. Neyse. Öyle. İzleyin. Videoyu beğenin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Ve bir gün de İstanbul'da 8, 10, 12, 13 aktarmadan fazla yapmayın. Kötü oluyor. Öyle. Öyle sen söyleyeyim dedim.
Yanıyorum aşkınla, seni istiyorum, seni seviyorum, bırakamam seni.